Evet, şimdi e, yine bebekleri bitirelim istiyorsanız.
Evet.
Bebeklerle ilgili bir gaz çıkartıcı masaj yağımız var. Onu yapalım diye düşünüyorum.
Ay, bu benim için çok iyi bir şey.
Evet.
Evet, öğreneyim bunu.
Ee, burada genellikle biliyorsunuz badem yağı ve susam yağı masaj yağlarında genellikle baz yağı olarak kullanılır ama biz burada e, bebeklerin cildi alerjen diye en az alerjen olan yağ kullanacağız.
Nedir o? Çok merak.
Fındık yağı. Evet, bildiğiniz fındığın yağı.
Aa, Semen. Ay, Semen.
Ben hep söylerim.
Evet. Çok ince bir yağdır. Emilimi çok kolaydır ve dolayısıyla da cildin altına sızmakta, etki etmekte en önemli yağlardan bir tanesidir.
Fındık yağı. Bir parça alıyorum şöyle elime bakacağım.
Evet, bildiğiniz. Tabii.
Çok iyi gelir.
Evet.
Bakayım dur. Aa, süper bir.
E, aynı zamanda kalp sağlığı için de fındık yağı olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Çok sağlıklı bir yağdır.
Hmm, evet, Semencim hep söyler bunu gerçekten.
Evet. Fındık yağımızdan şöyle gösterelim. Koyuyoruz içerisine. elli mililitre ölçü vermek gerekirse diğer yağlarımızdan da onar mililitre rezene. Rezene de biliyorsunuz içerikte çok önemli gaz çıkarmakta. Ee, ada çayı yani acı elma, bunu çok karıştırıyorlar sık sık ve bazı maalesef eğitimsiz cahil aktarlar da bunu tatlı elma ile acı elmayı karıştırıyorlar. Acı elma dediğimiz şey aslında ada çayının bir meyvesidir. Çok küçüktür.
Ee, evet.
Ona çok dikkat etmek lazım. Acı elma ya da...
Evet ama bu zaten çok o kadar bol bulunan bir şey değil.
Evet.
İyisi bunun Bodrum'da, e, Bodrum'da ve yapan birkaç kişi e, var.
Evet.
Onlardan bulursanız şu kadar şişe zaten e, pahalı da. Hani bebeklerin ayak altına veya karnının hemen göbeğin altına şöyle sürüyorsunuz.
Pahalıdır tabii tabii.
Hakikaten gaz için çok etkili ama mutlaka iyisini bulmak lazım.
Kesinlikle.
Evet.
Ondan sonra en sonda papatya yağımız var. Papatya yağını niye koyuyoruz burada? Aslında papatya yağının gaz çıkarmakta çok etkisi yok. Ama papatya yağı çok iyi bir sakinleştirici yağ. Ee, hem bebeği sakinleyip e, uyumasını sağlamak anlamında aromaterapide kullanılır. Hem de en büyük özelliği içinde kullandığımız adaçayı ve rezenenin alerjen etkisini baskılamak için, çocuğun cildinde alerji yapmasın diye. Böyle bir ihtimal çok düşük doğal ürün olduğu için ama böyle bir ihtimal de var.
Ay, tamamen organik oldu işte.
Tamam, aynen öyle.
Ee, şimdi fındık yağı koydun. E,
Rezene yağı, adaçayı ve papatya.
papatya.
Evet.
E, rezeneyi az koydu, yarım şişe.
Rezeneyle, evet, rezeneyi hemen.
Bakın ben bir de şöyle göstereyim. Rezeneyi yarım şişe. Fındık yağı şu boy. E, ve ada çayı da yarım şişe mi?
Evet, adaçayı da yarım şişe. Yarım şişe, o da yarım şişe.
Yarım. Yarım mıydı o?
Yarımdı.
Yarımdı.
Burada o da zaten.
Ha şurada.
Evet.
Evet, bu neydi?
Yarım şişe. Papatya tam şişe.
Papatya tam şişe koydu.
Evet, bakın. Burada aşağı yukarı iki, iki, iki buçuk dakikada ee, hazırlayacağınız yüzde yüz doğal, hatta yiyebileceğiniz kadar doğal e, bebekler için bir masaj yağı.
Evet. Ee, ben şimdi Ali ile tekrardan başka bir şey e, öğreniyorum. Bu masajı çocuk ba- akşam banyosunu yapmadan önce karnına Böyle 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 masaj ee, ve saat yönünde elinizle şöyle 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 masaj.
Hep saat önünde bu.
Ayaklarının altına biraz böyle masaj yaptıktan sonra şöyle ayaklarını da ileri doğru götüreceksiniz ama çekmeyeceksiniz.
Topuklara.
Şunu yapacaksınız.
Evet.
Ondan sonra da çocuğun banyosunu yaptırın. Oh mis. Yağ vücutta kalmasın diyorlar şimdilerde. Bizde kalırdı.
Hı hı.
Şimdilerde yağ vücutta kalmasın istiyorlar.
E zaten onun cildi üretiyor.
E şeysi kalıyor, emiyor zaten, emiyor.
Tas tabii.